Sevgili Koç burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için arkadaşlar yakın vadeye niyet ederek tarot okuması yapacağım. Bakalım yakın vadede Koç burçları neler bekliyor? Kartlarımız bizlere Koç burçları için nasıl mesajlar verecek? Tarot okumasına bir işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Bakalım kartlarımızın sizler için nasıl bir mesajı var sevgili koçlar. Çiçekler ve armağanlar. Çiçekler yaratıcının sanat ve nezaketini yansıtır, iyileştirir. Çiçeklerle daha çok zaman geçir. Kendine özel bir bahçe oluştur, çiçek kokla. Sabah uyanınca gül, limon çiçeği ve yasemin yağları kokla. Sana sunulan armağanları nezaketle kucakla ve teşekkür et. Arkadaşlar bu mesajı hayatınıza göre yorumlayın. Peki. Tarot kartlarımız sizler için bizlere neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için bakacağız sevgili koçlar. Bütün güzelliklerin sizlerin olması dileğiyle kanalıma abone olursanız da çok ama çok sevinirim. Kupa Prensi, Kılıç Beşlisi, İmparatoriçe kartı, Kupa Altılısı ve Tılsım Kralı. Şimdi bu kısımla uyumlanan arkadaşlar geçmişten bir kişi bu süreçte tekrardan karşınıza çıkacak. Bakın bu kişi uzun zamandır adım atmayı düşünüyor. Ama kafasını karıştıran bazı şeyler var. Bu dönemde sağlam adımlarla size gelecek sevgili koçlar. İmparatoriçe kartı aşk kartıdır. Yönetici gezegeni Venüs arkadaşlar aşk gezegenidir. Bu kişiyle tekrardan bir birlikteliğiniz olacak görünüyor kartlarımızda ama Kupa altılısı diyor ki siz biraz kafa karışıklığı yaşayacaksınız. Bu yüzden de bir kadından destek isteyeceksiniz. Bu kadın size bir yol gösterecek, bir fikir verecek arkadaşlar bu durumla ilgili. Ama kartlarımızın öngörüsünü arkadaşlar bu kişiyle tekrardan bir birlikteliğiniz görünüyor sevgili koçlar. Kartlarımız sizler için bizlere neler söyleyecek? Kupa kılıç üçlüsü, özür dilerim. Kule kartı, değnek üçlüsü, ermiş kartı ve kupa sekizlisi. Neden böyle çıktı sevgili koçlar? Kalbiniz kırılmış, gözyaşı döktünüz veya dökeceksiniz. Bir şeyi yıkacaksınız arkadaşlar. Bu daha çok duygusal hayatınızla ilgili. Kupa sekizlisi diyor ki uzun zamandır düşünmüşsünüz. Birçok yol denemişsiniz bu ilişkiyi kurtarmak için. Ama artık son çare arkadaşlar. İstemeseniz de gitmek zorunda hissediyorsunuz kendinizi. Çünkü bir kalp kırıklığı, bir ihanet. Bunu sadece ikili bir ilişkiye dayalı bir ihanet olarak görmeyin arkadaşlar. Sizden saklanan bir sır, Veya size arkadaşlarının ailesine karşı korumaması, bir hayal kırıklığı, bir gözyaşı, bir ihanet var diyor kartımız. Bakın kule kartı, akabinde değnek üçlüsü. Yani bu işi bozarken, bu düzeni bozarken ya da bu ilişkiyi bozarken arkadaşlar uzunca bir süre düşünmüşsünüz ve sarı renk arkadaşlar bilinçlenmeyi, farkındalığı temsil eder. Artık duygularınızla değil mantığınızla karar vermeyi seçmişsiniz ki ermiş kartı yaşadığınız her şeyi muhakeme ettiğinizi, kendinize de bir öz eleştiri yaptığınızı ama kendinizin çok fazla emek verdiğini, aynı emeğin karşı taraftan görmediğinizin kanaatine varmışsınız diyor kartlarımız bizlere. Sevgili koçlar, bir bitiş, sonlanma var. Üzülerek söylemek istiyorum sizlere. Bakalım kartlarımız neler söyleyecek bizlere, sizler için. Adalet kartı, yıldız kartı, değnek sekizlisi, kılıç onlusu ve aşıklar kartı. Arkadaşlar aşıklar kartı bir, evet, aşk kartıdır ama aynı zamanda bir seçim yapma kartıdır. Bir karar verme kartıdır. Bakın adalet kartı diyor ki bizlere hak ettiğiniz aşkı, sevgiyi bulacaksınız diyor. İlişkisi olmayan koç burçları. Ve bununla beraber arkadaşlar bir şifalanma var sizlere. Özellikle de mahkemelik işi olan koç burçları güzel bir haber, akabinde gelecek olan bir şifalanma ve biten bir sancılı süreç. Kaygı, endişe arkadaşlar. Buradaki kılıçlar size kaygılarınız, endişeleriniz, üzüntüleriniz, kafanıza taktıklarınız hepsi. Bunlar artık son buluyor ve güzel bir dönem sizleri bekliyor sevgili koçlar. Aşıklar kartı. Gelecek haberle beraber evet bir şifalanma yaşayacaksınız ama bir de seçim yapmak zorunda kalacağınız bir durumda yaşayacaksınız diyor bizlere kartlarımız. Arkadaşlar bu bir kolektif okuma. Hepsi size uymaz. Uyması da imkansız. Siz size uyan alacaksınız. Uymayan ise sevgiyle evrene iade edeceksiniz. Kupa üçlüsü, kupa kralı, tılsım yedilisi, kupa ikilisi ve kılıç altılısı. Şimdi bu kısımda uyumlanan arkadaşlar, kendi işini kurmak isteyen koç burcu, bakın bir ortaklık görünüyor. Siz uzun zamandır bir iş düşünüyorsunuz ve bu dönemde arkadaşlar özellikle de bir erkeğin desteğini alarak bir kişiyle bir ortaklığa girişeceksiniz. Ve bunun için de arkadaşlar var olan düzeninizi bozuyorsunuz. Bakın bir yerden başka bir yere, yani bir düzenden başka bir düzene geçeceksiniz diyor kartlarımız bizlere. Ne kadar böyle düşünceli bir halde, tedirgin bir halde bu ortaklığı kursanız arkadaşlar zamanla yaşayacağınız maddi ve manevi bolluk, bereket var sizlere. Güzel kutlamalarınız olacak sevgili koçlar. Bir nevi hayalleriniz gerçeğe dönüşüyor diyebilirsiniz. Ama biraz böyle tedirginsiniz. Bakın düşünceli bir şekilde acaba olacak mı? Giriştiğim iş, var olan düzenimi yıkmaya değer mi? Gibi tedirginlikleriniz, düşünceleriniz var. Ama bakın aslan figürü iki kupanın arasında, yani kurulacak olan ortaklığın güçlü olacağını, size maddi ve manevi şans, bolluk, bereket getireceğini söylüyor kartlarımız bizlere. Arkadaşlar sizler için bir 5 kart daha çekelim. Bakalım kartlarımız neler söyleyecek bizlere, sizler için. Kılıç yedilisi, değnek altılısı, güneş kartı, değnek dörtlüsü ve tılsım onlusu. Arkadaşlar güneş kartı tarotun şifa kartıdır. En pozitif kartıdır. Kötü giden bir süreci sonlandırır ve kötü enerjili kartların enerjisini de yok eder diyebiliriz. Bakın etrafınızda bir kişi var, yüzünüze gülen, arkanızdan sizinle ilgili açık arayan. Ve bu kişi arkadaşlar şunu da söyleyeyim ki bazı kişi veya kişileri de kendi yanına çekmiş size karşı ama değnek altılısı geldi akabinde. Yani diyor ki isterse 1000 kişi yanına çeksin, zafer sizin arkadaşlar. Tebrikleriniz bile var yani bu konuyla ilgili ki bu daha çok iş ortamı ile ilgili bir durum görünüyor arkadaşlar. Bu dönemde bu kişi veya kişilere karşı büyük bir zafer elde edeceksiniz. Hatta değnek dörtlüsü diyor ki bunun akabinde de yaşayacağınız bir müjde var. Belki de bu kişiler sizinle uğraşırken arkadaşlar kendi ayaklarında kendileri kaydırabilir. Güzel gelişmeler var sevgili koçlar. Evet sevgili koçlar, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.